yirmi lirayla influencer hayatımı yaşamak. Ne yanlış gidebilir ki? Her şey. Her şey yanlış gidebilir. Birinci adım kahvaltı. Influencerlar güne avokado tostla başlar. Ben ekmek yedim. Sadece ekmek. İkinci adım kombin kontrolü. Onlar tasarım markalar giyer. Ben mi? Ben iki bin on yediden kalma vintage tişörtümü giydim. Üçüncü adım süslü kahve keyfi. Influencerlar karamelli mokalı unicornlu latte içer. Ben bir çay lütfen dedim. Kasiyer yine de beni yargıladı. Dördüncü adım içerik zamanı. Onlar profesyonel fotoğraflar çektirir. Ben telefonumu kitapların üstüne koydum ve kimsenin içeri girmemesini umdum. Beşinci adım kişisel bakım rutini. Influencerlar altın yüz maskeleri kullanır. Ben salatalık kullandım. Bir dilim. İki gözüm için. Altıncı saate geldiğimizde yirmi liram bitmişti. Özgüvenim kayıptı ve influencer hayallerim beni takipten çıkmıştı. Ama olsun, en azından halktan biri kısmını iyi başardım. beş lirayla milyarder hayatı denememi isterseniz beğenin, takip edin ve yorum yapın.